38. TYT denemesindeyiz. Birinci soruda aynı ortamda bulunan KLM kaplarına aynı sıcaklıkta birer bardak su konuluyor. Kapların tabanındaki sıvı basınçları PK, PL ve PM ve sıvı basınç kuvvetleri P, FK, FL ve FM arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar aynı miktarda sıvı koyduğumuz zaman, şimdi şöyle düşünelim. Bakın bunu buraya kadar çıktığını düşünelim. Bunun tabanı aynı ama yüksekliği gördüğünüz bakın şöyle eşit olmayacak. Genişlediği için biraz daha aşağıda olacak. Şimdi şunu düşündüğümüzde bu da tam yarısı olacak. Çünkü taban ne oldu? İki katına çıktı. Tam yarısı olacak. Yani gördüğünüz gibi bakın en yüksek bu olacak. Sonra bu olacak. Sonra da bu olacak. Yani sıvı basıncı yükseklikle doğru orantılı olduğu için de en büyük bakın basınç kuvveti K olacak. Ondan sonra M gelecek. Sonra da L gelecek. L yazdım. Basınç kuvveti demek, sıvı basınç kuvveti demek düzgünse kabımız direkt ağırlığına eşit olur. Direkt ağırlığına eşit. Ama kabımız yukarı doğru genişleyen veya daralan kaplar ise o zaman değişiyordu. Şimdi şöyle olduğunu düşünün arkadaşlar. Bunu düzgün kaba dönüştürdüğümde gördüğünüz gibi şuradaki basınç kuvveti buradaki sıvıdan oluşur. Şuradaki sıvıları ise, yandaki sıvıları ise yan yüzeyler taşır. O halde basınç kuvveti ağırlığından, toplam ağırlığından az olacaktır. O halde basınç kuvvetlerini sıralarken de FK ile düzgün kap olduğu için FK, FK ile FL birbirine eşit olacak ve bunlar FM'den büyük olacak. Neden? Çünkü yan yüzeyler o sıvının bir miktarını onlar da taşıyacak. Hepsini taban taşımayacak. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuzda eşit bölmelendirilmiş düzlemde bulunan ne diyor? Her iki tarafı da yansıtıcı yüzey olan parlak metal cismin ön ve arka kısmına K ve L cisimleri yerleştiriliyor. Cisimlerin görüntülerinin tepe noktasına yani T'ye olan uzaklıkları XK ve XL diyor. Görüntünün boyları HK ve HL ise diyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar şimdi bilgilerimizi hatırlayalım. Bakın buradan da şunu alayım.
Ok olarak çizeyim. Bakın şuradan ok aldım. Hatırlarsanız bakın 1,5 F'te olanın görüntüsü ne olacaktı? Bakın şurası 1,5 F, dikkat ettiniz değil mi? Burası 2F olarak aldığımızı düşünürsek 3F'te olacak ve ters olacak. Bakın şöyle aşağı doğru ve cismin boyunun da 2 katı olacak. Neden? Boy uzun uzaklığı bakın görüntü 3F oldu ya burası. 3F olduğu için hemen bunu da yazayım unutmadan. Burası da 3F. Şöyle uzattım bakın. Bunun uzaklığının 2 katı olduğu için boyu da 2 katı olacak. Şimdi diğerine bu kim? Bunu kim bulduk biz? Buna L. Bakın burada yazmamış ama biz yazalım. Bu L. L üssü diyelim şöyle görüntüsü olduğu için. Hemen ben bir şuradan bunu alayım. Bir de renk değiştireyim bakın. Buna da mavi ve kırmızı olsun. Evet, kırmızı olsun. Bu da bakın odak uzaklığı kadar uzaktaysa şurası şimdi tümsek ayna gibi düşünüyorum. Ne olacak? Odak uzaklığının yarısı, yani şurada oluşacak arkadaşlar. Görüntümüz burada bakın. Tam burada. Bu kim? Bunu da yazalım. Bu da K. K'nın da boyu kendi boyunun yarısı olacak. Bakın bu H iken burası 2H oldu. Bu 2H iken bu da H oldu. Şimdi gördüğünüz gibi uzaklığı daha fazla kimin? L'nin. Boyu L'nin K'ya göre daha fazla. Bu boyun yarısı. Bunun boyu da bakın görüntünün boyu da bu cisminin L'nin 2 katı. O halde cevabımız B seçeneği olacaktır. Üçüncü soruda özdeş kaplarda aynı sıcaklıkta eşit hacimde öz kütleleri sırasıyla D bölü 2, D ve 2D olan KLM sıvıları özdeş ısıtıcılarla 5 dakika süreyle ısıtılıyor. Son sıcaklıklar arasındaki TK eşittir TM büyüktür TL olduğuna göre öz ısıları arasındaki ilişki verilenlerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar kütlelerini belirleyelim. Yoğunluk formülümüz neydi? D eşittir M bölü V idi. Hacimleri eşitse direkt D'leri ben kütle olarak alabilirim. K, L ve M. Bunun kütlesini arkadaşlar ne diyelim bakın. M D bölü 2 olduğu için M bölü 2 diyeceğim. Diğerine de M diyeceğim. Diğerine de 2M diyeceğim. Bakın çünkü eşit hacimde olduğu için kütle direkt öz kütle ile doğru orantılıdır.
5 dakika süreyle ısıtılması demek eşit ısı verildi demektir. Eşit ısı verilirken bakın diyor ki bunun T'nin K'nın sıcaklığı M aynı oluyor. O halde bunların ısı sığaları aynı olmak zorunda. Isı sığaları aynı olması için buna C değerini verirsem bunun da 2C olması lazım. 2C olsun ki MC ısı sığası dediğim ifade aynı çıksın bakın. Bununla çarptım MC, MC. O halde bakın K'nın öz ısısı kesinlikle M'nin öz ısısından büyüktür. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Diyor ki bunların sıcaklıkları L'den, M'nin sıcaklığı da L'den büyük olacakmış. O halde bunun öz ısısı büyük çıkması lazım. Yani 2C'de olabilir. Bakın 2MC'den burası bir dakika ne oldu? Bunu C bölü 2 yazmam lazımdı. Yanlış oldu. Bakın arkadaşlar MC, MC olacak. Bunun öz ısısı C bundan büyük çıkması lazım. Burası MC ya. Bir daha yazıyorum. MC. MC'den büyük çıkması lazım ısı sığası. 2MC olabilir. Buna 3C verirsek 3MC de olabilir. Yeter ki L'nin ısı sığası M'den büyük olsun. MC değeri büyük olsun. Büyük olunca sıcaklığı da düşük olur. Sıcaklık değişimi de düşük olur. Şimdi bakalım. KL'ye eşittir diyor. Evet, eşit de olabilir, büyük de olabilir ama kesinlikle dediği için almıyoruz. L büyüktür M. Evet, kesinlikle büyük olması lazım arkadaşlar ki bunun ısı sığası ne yapsın? Büyük çıksın ki sıcaklığı az artsın. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabım 1 ve 3, 1 ve 3 Denizli olacaktır. Dördüncü sorumuzda Ahmet tamamen su dolu bir taşırma kabına suda çözülmeyen eşit kütleli KL katı cisimlerini ayrı ayrı yavaşça bıraktığında K'nın battığını, L'nin ise yüzdüğünü gözlemliyor. Hangileri doğru olabilir? Biri yüzüyor, biri batıyorsa arkadaşlar kesinlikle öz kütleleri aynı değildir. Bu ifadeyi zaten hemen eleyebiliriz. Şimdi battığını derken askıda kaldığını veya dibe battığını da söylemiyor. Buradan şunu anlayacağız arkadaşlar. Ve bunun bütün hacminin, batan hacminin batıyor, dibe batsa da askıda da kalsa, L'nin de batan hacmine eşit çıkabilir mi? Evet, çıkabilir bakın. Neden çıkabilir? Onu da izah edelim. Bakın şurada K, bu L olacak. Bu da K olacak. K'mız olacak.
Çünkü kütleleri eşitken bunun hacminin küçük olması lazım ki L yüzerken bunun batmış olması lazım. Bunun hacmi küçükse bunun batan hacmine eşit çıkabilir. Evet, bunun hacmi büyük. Bunun batan hacmiyle bunun bütün hacmi birbirine eşit çıkabilir. O halde KL'nin taşıdığı suların hacimleri eşittir ifadesi doğrudur. Evet, ama bir de şu da var. Taşan su, bakın nedir? Taşan suyun ağırlığı da her zaman için kaldırma kuvvetine eşittir. KL cisimlerine suyun uyguladığı kaldırma kuvvetleri de eşittir. Eğer bakın aynı hacimde sıvı taşırıyorlarsa kesinlikle kaldırma kuvvetleri de eşit olur. 1 ve 2 olacak. Herhalde burada bir hata oldu. 1 ve 2 şıkkımız yok. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır arkadaşlar. 1 ve 2 olacaktır. Aynı maddeden yapılmış K, M ve N dirençlerine ait boy ve kesit alanı bilgileri tabloda verilmiştir. Buna göre diyor K, M, işte önce şunları belirleyelim arkadaşlar. Bakın direnç neye eşitti? Rho maddenin cinsine bağlı L bölü A formülüydü. Bu aynı maddeden yapıldığı için değişmiyor. L ve A değerlerine bakacağız. O halde L bölü A'ya ben R değerini verirsem 2L bölü A 2R olur. Bu da ne olur? R bölü 2 olur. Evet, dirençlerimizi belirledik. KM seri bağlanırsa, hemen bakalım. K ve M seri bağlanırsa K, M artı M diyelim. Eşdeğer direncimiz ne oluyormuş? R1 olmuş. Oradan K ve M seri bağlandığında toplanıyordu hatırlarsanız. Buradan 2,5 R eder. Sonra geliyoruz bakın MN paralel bağlanırsa MN paralel bağlanırsa R2 olacak. R2 olacak bu bakın. R2. MN paralel bağlanırsa R ve 2R. Hatırlarsanız paralel bağlamada bunlar ne yapıyorlar? Çarpımları bölü toplamları. Yani çarptığımız zaman 2, topladığımızda 3, 2 bölü 3 R oldu bakın R2'miz. Sonra ne diyor? KN seri bağlanırsa, KN seri bağlanırsa R3 oluyormuş. KN seri bağlayalım. Buradan da bakın 1,5 R olur. Yarım bir daha 1,5 R olur. 1,5 R oldu. Şimdi sıraladığımızda bakın en büyük ne var arkadaşlar? R1 var. Ondan sonra R3 geliyor. Sonra da R2 değeri geliyor. Cevabımız A seçeneğidir.
Altıncı sorumuzda sürtünmelerin ihmal edildiği şekildeki sistemde eşit kütleli cisimler serbest bırakılıyor diyor. X cismi yere çarpıncaya kadar geçen sürede Y'nin potansiyel enerjisi EY demiş. Ondan sonra X'in mekanik enerjisi EX hakkında ne söylenir? Arkadaşlar sürtünmesiz ortamda mekanik enerji korunur. Mekanik enerji derken sistemin toplam mekanik enerjisini kastediyoruz. X ve Y'nin toplam mekanik enerjisi korunur. Bu şu demektir, bakın. X'in mekanik enerjisi korunur değil. X'in mekanik enerjisi azalır, Y'nin mekanik enerjisi artar ama sistemin mekanik enerjisi korunur. Şimdi Y'nin yüksekliği değişmediği için potansiyeli değişmez. Bakın yukarı çıkmıyor, aşağı inmiyor. Potansiyeli değişmez. EY potansiyel değişmez. O zaman şu şıkları eliyor. Bunun ise mekanik enerjisinde bir azalma olacak. Çünkü toplam azalan enerjinin bir kısmını buna aktarıyor. Bu kinetik kazanıyor. Bunun mekaniği artıyor. Yani kinetiği artıyorsa mekaniği de artıyor demektir. Bunun mekaniği artıyor. Bunun ise mekaniğinin azalması lazım ki toplam korunabilsin. O halde X'in mekanik enerjisi, bakın mekanik enerjisi azalır. Şunu düşünmeyin. Hocam potansiyeli azalıyor, kinetiği de artıyor. Nereden bildik biz mekanik enerjisinin azaldığını? Çünkü bunda kaybolan enerjinin bir kısmı, kaybolan potansiyelin bir kısmı buna kinetik ve buna da kinetik olarak aktarılıyorsa, tamamen kendine aktarılmıyorsa elbette azalıyor demektir. Cevabımız C seçeneğidir. Yedinci sorumuzda resimde 5 tane ışının camdan yapılmış prizmaya gelişi, kırılma ve yansımaları gösterilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. 2 tane ışın tam yansıma yapmıştır. Evet, gördüğünüz gibi buradan dışarıya çıkamamış. Tekrar bu tarafa içeride bir tam yansıma yaparak hava ortamına çıkmış. Doğru. Prizmaya giren ışınların ortalama hızı değişmiştir. Işık ışınları az yoğundan çok yoğuna girdiği zaman ortalama hızları değişir arkadaşlar. Yavaşlar, bunu biliyoruz. Bu da doğru. Prizma saatin dönme yönünün tersine döndürülürse tam yansıma yapan ışın sayısı artar diyor arkadaşlar. Bakalım artar mı? Onu da şöyle prizmamızı şöyle çizelim böyle basitçe bakın. Bir tane paralel ışın da çizelim şöyle geliyor bakın paralel ışın. Bunun düştüğü yüzeye bir normal çizelim. Onu da bir renkli yapayım bakın şöyle normali çizeyim. Tak, tak, tak.
Evet, şimdi geriye dönüyorum. İşim buradan <clears throat> kırılacak, kırılacak. Ondan sonra burada yine bir normal çiziyorum tekrar. Buradan da ışınımız ne oldu? Dışarıya çıktı. Böyle çıkmıştı bakın. Normalde böyle dışarı çıkmıştı. Şimdi diyor ki saat yönünün tersinde döndürelim diyor. Döndürürken bakın şöyle bu tarafa doğru prizmamızı döndürürken bu demek ki normalde bu tarafa doğru dönecek. Döndüğü zaman ne olacak? Gelme açısı küçülecek. Gelme açısı küçülünce ne olacak? Kırılma açısı küçülecek. Buradaki kırılma açısı küçülünce ne olacak? Buradaki gelme açısı büyüyecek. O halde gelme açısı büyüyünce de daha çok sapacağı için burada tam yansıma yapabilir. Evet, o zaman bu ifade de doğrudur arkadaşlar. 1, 2, 3 Edirne cevabımız.